Evet, merhaba arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Ahmet Olcay. Bugün sizlerle birlikte üniversite hazırlıkta, M S Ö'de ve K P S S'de ortak konu olan kesir problemleriyle ilgili soru çözüm videosu yapacağız. Eğer hazırsan başlayalım. Birinci sorumuza başlayalım. Bir benzin tankının içinde bir miktar benzin vardı. Tanka üç yüz litre benzin ilave edilirse tankın beş bölü dokuzu doluyor. Oysa tankın içine benzin koymayıp yüz litre benzin boşaltılırsa bir bölü dokuzu doluyor. O zaman şöyle diyelim başta. Tankın içindeki tankın içindeki benzin x litre olsun. Şimdi ben üç yüz litre koyarsam x litrenin üstüne üç yüz litre eklersem, şimdi tamamı dokuz V diyeceğim. O zaman beş V'si mi olacak? beş V. O zaman ne yapıyorum? Tankın içinden yüz litre çıkarsam bir V'si dolu oluyor. Aşağıya eksiyle çarpalım arkadaşlar. Çarptım, ne oldu? Bunlar bunu götürdü mü? Otomatikman burası da artı oldu. Topladım dört yüz. Çıkarsam dört V. Buradan V eşittir yüz litre etti mi? O zaman ben tamamına kaç V demiştim? dokuz V. dokuz çarpı yüzden demek ki tankın tamamı dokuz litre. Ne yaptım? Baştan tekrar edelim. Biraz hızlı geçti genelde. Tekrar edelim. Bir benzin tankın içerisinde üç yüz litre benzin var. Şimdi arkadaşlar soruyu tam anlamıyla okudum. İçerisinde kesirli ifadeler var. Diyor ki üç yüz litre ilave edersem tankın içindeki benzin miktarını bilmiyorum. Ne dedim? X litre dedim. Daha sonrasında üç yüz litre eklediğimde beş bölü dokuzu. Tamam. Aldım elime bunu. Oysa tankın içine diyor ki benzin yerine koymak yerine benzin çıkartırsam yüz litre benzin çıkarsam bir bölü dokuz. Ha baktım paydalar eşit ise ben tamamına dokuz veririm. Bu tamamı. Tamamına dokuz veririm. O zaman dedim ki x litre benzinim vardı. üç yüz litre ekledim beş V olsun. Eğer tamamı dokuz V ise beş V dolu olacak. Eğer ki x litre benzin içerisinden yüz litre benzin çıkarsa V litre kalacak. Çünkü bir bölü dokuzu kalıyor diyor. Tamam dedim, okey. Her aşağıya eksiyle çarptım. üç yüz artı yüz etti burası. üç yüzden yüzü topladım dört yüz. beş V'den de V çıkardım. Şurası da eksi oldu. dört V etti. V'yi buradan yüz litre buldum. Tamamına dokuz V demiştim. dokuz çarpı yüzden dokuz litre benzin edecek tankın içerisinde. Diğer soruya bakalım. Bir öğrenci testteki soruların önce bir bölü dördünü, daha sonra ise kalanın bir bölü beşini cevaplamıştır.
Bu öğrenci on altı soru daha cevaplasaydı testteki soruların yarısını cevaplayacaktı. Hocam ben burada testin tamamına ne diyeceğim? Şöyle. Testin tamamı. Arkadaşlar baktım. Şu paydadaki ifadeler birbirinden farklı. O zaman ortak katını al. X'in ortağı yirmi x. Testin tamamına yirmi x dedim ben. Önce bir bölü dördünü çözelim. yirmi x çarpı bir bölü dört. Ne olacak? beş x çözüldü. Daha sonrasında kalan bir bölü beşini. Kalan on beş x, bir bölü beşini daha çözdüm. üç x daha çözüldü mü? Toplamda kaç x çözdüm? sekiz x çözdüm. Diyor ki eğer bu çözdüğün üstüne on altı soru daha çözse, yani sekiz x artı on altı daha çözse yarısına eşit olacak. on x'e eşit olacak. Karşıya gönderdim sekiz x'i. on altı eşittir iki x'e. Her tarafı ikiye böldüm. X eşittir sekiz. Şimdi x'in değerini buldum. Benden ne istiyor? Testin toplam kaç soru var? Ne yapacağım? yirmi çarpı sekizden demek ki toplamda yüz altmış soru var. Bu soruları hemen not al. Bir sonraki sorularla devam edelim. Evet arkadaşlar, şimdiki sorularla devam ediyoruz. Ne diyor bir sor sorumuzda? Bir paranın önce bir bölü dördünü daha sonra kalan ise bir bölü üçünü harcayınca geriye sekiz bin yüz T L'si kaldığına göre bu paranın tümü kaç T L'dir diyor. Şimdi arkadaşlar burada yine ne yapacağız? Tamamına bir şey dememiz gerekiyor. Baktım dört ve üç var. O zaman tamamı tamamı eşittir on iki x olsun mu? on iki x'in önce bir bölü dördü. on iki x çarpı bir bölü dört. Buradan üç x harcadı. Kalan kaç? dokuz x. dokuz x'in de bir bölü üçünü harcadı. Arkadaşlar burada dikkat edin. Şöyle bazı öğrenciler hani burada kalan diyorsa kalana göre hesap edeceksin. Peki hocam kalan demeseydim. Kalan demeseydim ne yapacaktım biliyor musun? on iki x'in bir bölü üçünü alacaktım. Kalan dediği için dokuz x alıyorum. Sakın bu noktada karıştırmayın. dokuz x'in bir bölü üçünü aldım. üç x yine harcadı. Geriye kalan kaçtı? altı x'ti. Kaça eşit? sekiz bin yüze. ikiye böldüm üç x. ikiye böldüm. Kaç geldi? dört bin elli. Doğru mu? Evet doğru. Her tarafı üçe bölelim. X buradan kaç olacak? dört bin elli hemen şurada bir bölelim. Ben de ilk defa çözüyorum soruyu. Bir defa var. üç çıkardık. üç defa var. bin üç yüz elli.
bin üç yüz elli buldum mu x'i? Ondan sonra paranın tümü on iki x'e çarpacağız. on iki çarpı bin üç yüz elli. İşlem bu kadar. Devamını sen getir. İşlem hammalığını sen yap. Şimdi diğer soruda ne diyor? Diyor ki iki bölü beşi su ile e, iki bölü beşi dolu olan bir süt kabına üç litre daha süt eklenince kabın yarısı dolmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar burada yarısından bahsediyor ama burası ne? Tek bir sayı. O zaman hocam tamamına işim tam gelsin diye tamamını on x diyelim. Tamam, on x diyelim. iki bölü beşi dolu. on x'i iki bölü beşin dolu alalım. Gitti mi? Kaç kaldı? dört x dolu. Tamam. dört x'in üzerine ne ekliyorum? Artı üç litre daha ekliyorum. Ne alacak? Yarısı da olacak. Yani beş x'e. Karşıya gönderdim. X buradan kaça eşit oldu? üçe eşit oldu mu? Bize neyi soruyor? Kabın tam dolu iken süt miktarı. Tamam. on çarpı üçten otuz litre süt. Hemen bunları da yaz. Diğer iki sorumuza devam edelim. Ondan sonra bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sorulara devam edelim. Ne diyor soruda? Bir paranın bir bölü dördü harcanıyor. Geriye kalan paranın ise bir bölü dördü üç yüz lira ise paranın tamamı kaç lira? Şimdi arkadaşlar yine paydalara baktım. dörde dört. O zaman tamamı eşittir on altı x olsun. Başta o zaman bir bölü dördünü harcayalım. on altı x çarpı bir bölü dört. Ne oldu? dört x harcadı. Geriye kalan para on iki x mi? on iki x'in bir bölü dördü üç yüz lira. O zaman bir bölü dördünü hesaplayalım. Eşittir üç x mi? Bu neye eşit olacak? üç yüze eşit olacak hocam. Evet, üç yüze eşit olacak. Niye? Sorunun zaten kendisinde vermiş. Her tarafı üçe bölsem x buradan yüz lira oldu mu? Paranın tamamını soruyordu. on altı çarpı yüzden eşittir bin altı yüz T L eder. Bir sonraki soruda bir top kumaşın önce iki bölü beşi sonra da bir bölü üçü satılıyor. Şimdi yine tekrar paydalara baktım. Sorunun önce bu kısmını yap. Tamamı on beş x. Doğru mu? Doğru hocam. Devam edelim. on beş x'in iki bölü beşini satsın. Yani altı x'i satıldı. Daha sonrasında kalan kaç? dokuz x mi? dokuz x'in bir bölü üçünü satsın. Kaç gitti? Ee, üç x daha gitti. Kaç eşit oldu? Satıldı. Geriye kalan altı x. Geriye kalan yirmi altı metre ise, yani altı x'i yirmi altı metreye eşit ise her tarafı altıya bölelim. Buradan x eşittir. Sadeleştirsek on üç bölü iki.
Şey on üç bölü üç pardon. Daha sonrasında getirip burada yerine yazacağız. Kumaşın tamamı on beş çarpı on üç bölü üç çarpı beş eşittir altmış beş metre kumaş edecektir. Evet arkadaşlar, bugünkü dersin de sonuna geldik. Kesir problemleriyle ilgili birbirinden farklı altı tane soru çözdük. Bir sonraki videoda yine devam edeceğiz kesir problemleriyle ilgili soru çözümlerine. Videoyu izlediğin kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da sakın unutma. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.
No, I can be responsible, responsible. It ain't my fault.